Bismillahirrahmanirrahim. Ahmet Hüsrev'in fıkrasıdır. Sevgili üstadım, bu fakir talebenize teselli veren mektubunuzu aldım ve badet takbil okudum. Ruhumda hasıl olan manevi yaraların ızdırapları ile çok müteellim olurdum. Her şeyden ziyade hürmet ettiğiniz ve ehemmiyeti dolayısıyla pek fazla itina ettiğiniz şeair-i diniyemize ve sizi severek, hahişle, fî sebilillah emirlerinize itaat ederek, size koşan talebelerinize set çekmek suretiyle yapılan denaete ruhum sabredemiyordu. Bir an evvel Halık'ına ulaşmak isteyen ruhumda azim bir galeyan hissediyordum. Diğer taraftan da sizden malumat alamadığım için ızdırapların altında fevkalhat eziliyordum. Zalimlerin kahrı için dergâh-ı ilahiye iltica etmekle teselli bulmak isterken, işte bu mektubunuz, kaza ve kadere razı olmak suretiyle teselli ihsan ediyordu. Ben de semi'na ve eta'na diyerek kahır talebinde bulunmayı bırakıyorum. Ey sevgili ve müşfik üstadım! Her an duanıza muhtaç talebeniz, kendi hesabıma düşünürsem, ruhen bir parça istirahat ediyorum. Fakat üstadım ve kardeşlerim hesabına düşünürsem, ızdırabım, ye'sim birden bine çıkıyor. Ruhum feveran ediyor. Yine Cenab-ı Hak hesabına itaat etmek istemiyor. Aziz Üstad, alemi İslam'a indirilen o azim darbeler, alemi İslam hesabına sizin omuzlarınıza isabet ettiğini biliyorum. Böyle olmakla beraber ulvi ruhunuz, âli hamiyetiniz, hadden efzun sabrınız, daha pek çok ve pek güzel hasletleriniz üzerinde en bariz izleri gözüken şefkatiniz, zalimler hakkında da hayır dua etmek oluyor. Talebeniz Ahmet Hüsrev rahmetullahi aleyh. Babacan Mehmet Ali'nin fıkrasıdır. Cenab-ı Vacibül Vücud ve Tekaddes Hazretlerinin Cibril-i Emin vasıtasıyla ahir zaman Nebisi Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e gönderilen ve bugüne kadar muhafaza edilen Kur'an-ı Hakîm'i hakikatiyle ve hak sözler ile Hakk'ın yaratmış olduğu kullarına tercümanlık eden ve Hakk'ın rızası için gece ve gündüz dua eden Hakiki Said'den bir muhabbetname aldım ki, o da üstadım efendimin mektubudur. Ciddi ve samimi dostumuz ve kardeşimiz bulunan Asım Bey'e vardığımda müjdeledi. 5 dakika kadar görüştüm ve göndermiş olduğunuz emanetleri alırken öyle sevindik ki, bülbülün gül dalında seher vaktinde aşkından, ağzından çıkarmış olduğu nameler gibi işittik. Onun için birbirimizle ne konuştuğumuzu bilemedik. Bildiğim şu kadar ki, yalnız ayrılırken çok şükür Cenab-ı Allah'a böyle envar-ı Kur'aniyeyi neşreden bir üstadımız varken, hiçbir vakit saadetimizden mahrum kalmayız diyebildik. Babacan rahmetullahi aleyh. Zeki Zekai'nin fıkrasıdır. Aziz ve sevgili üstadım, 3 haftaya yakın bir zaman oluyor ki size mektup yazamadım. Her zaman olduğu gibi şu günlerde dairede vazifenin çokluğu dolayısıyla pek kıymetli olan uhrevi vazifelerim geri kalıyor ve bu cihetle teessürüm kafi gelmiyormuş gibi bu hafta içinde işittiğim pek acı elim bir haber, bir saika gibi beni beynimden vurdu. İşittim ki üstadım yılanların hücumuna maruz kalmış. Ah üstadım, vakit vakit tehacümlerine, taarruzlarına maruz kaldığımız bu menhus hainlerin zulmünden ne zaman azade kalacağız? Bu mülhit mütecavizler haddini tecavüz etmeye başladılar. Artık tecavüzün bu derecesi fazladır. Bu itibarla muazzam bir barikayı hakikatin zuhuru yaklaştığı iman ve itikadı bizi teselli ediyor. Ne zaman ki tahribat ve istibdat haddini aştı, uçurum kendini gösteriyor. Büyük felaketler, güler yüzlü intibahlar doğurur derler ki, pek musib bir söz. Herhangi bir hükümet zulmü ve istibdadı arttırdı, mazlum milletler istiklalini kazanıyor. Şu asırda dinsizlik ve tahribat fazlalaştı. İnşallah mazlum ve masum ehli imanın yüzü gülecek, parlak bir hakikat güneşi tülû edecek. Aziz üstadım, nakıs kalemim, aciz lisanım, hissiyatıma tercüman olamıyor.
Her dindaş gibi benim de kalbim aziz imanımın aşkıyla çarpıyor. Hamdolsun damarlarımızda dolaşan kan, binler senelik ehli hak ve imandan irsen intikal etmiş bir mayadır. Sevgili üstadım, öyle anlar geliyor ki hayat çok alçalıyor. Biz insanlar o derece eğilmek mecburiyetinde kalıyoruz. Bu fikrimle nefsim hesabına bir hisse-i gurur aramıyorum. Menhus ve mülevves ellerin temiz bileklerimizi sıkması, sabır taşını çatlatacak kadar müellim bir hal değil midir? Tahribatın en müthiş zamanında hastalanan insaniyeti manevi ilaçlarla tedavi etmeye çalışırken, bize musallat olan hainlere mukabele etmek, acaba zavallı bir milletin sürükleneceği uçuruma set çekmek için çekilecek mezahim ve meşakki hayatın indi ilahide makbuliyeti için sabretmek, son dereceye kadar tahammül etmek, bu fikir, fakirin hayli düşüncesi neticesi bulabildiği bir hakikat. Sevgili üstadım, şu günleri düşünceler ve elemler içerisinde geçiriyorum. Hadiseyi birkaç ağızdan birbirini tutmayan rivayetler gibi dallı budaklı olarak işittim. Bendenize hadisenin cereyanı hakkında lütfen bir haber veriniz. İnsan cünun getirecek. Sevgili hocam, siz herkes için, beşeriyet için zararlı olan tahribat ve afatın önünü almak için gece gündüz çalışınız. Kendinizi tehlikeye atın da acı acı tahkirata maruz kalın. Hayır aziz üstadım, hayır. Yüce dahi, hayır. Sizin nasibiniz bu değil. Size verilecek mükafat bu olamaz. Bu haletler olsa olsa 3-5 dinsizin ve bir takım cehennem yolcularının çılgınlığıdır. Bu hale sabretmek ve ehemmiyet vermemekle pek yüce mükafatlara mazhariyetler kesbediyorsunuz. Siz asla ve kat'a müteessir olmayın. Ne kadar vahşiyane ve zalimane olursa da dönüp arkanıza bakmayın. Size açılan manevi alemlerin kapılarına doğru ilerleyin. Yürüyün, yürüyün. Ta namütenahi yürüyün. Gittiğiniz yerlerde, uzaklaştığınız alemlerde bizim gibi yaralı, aciz, zayıf, pür kusur, kemter biçareleri için de müebbet bir istirahat ve saadet yatağını hazırlayın. Zekai rahmetullahi aleyh.
Zekai'nin fıkrasıdır. Kalbim derin bir ihtiyaç ve iştiyak içinde şu mübarek günlerde üstadımın ziyaretini arzu ediyor. Nasıl ki yaz günlerinin sıcak demlerinde bilumum nebatat yağmura ihtiyaç hissederse, Zekai de üstadımın nasihatlarına ve telkinlerine öylece müştak ve muhtaçtır. Üstadım, eyyam-ı mübareke pek çabuk gelip geçti. Benim gibi manevi yaralarından mecruh biçareler, böyle mübarek günlerde elbette kusurlarının affını ve meşru emellerinin husulünü Hallak-ı alemden temenni ve niyaz etmişlerdir. Cenab-ı Allah mah-ı gufranın kutsiyeti hürmetine kusurlarımızı af ve mağfiret eylesin. Amin. Sevgili üstadım, bu defa 3 gün izinle Atabey'e gidip ebeveynimi ve ahiret dostlarımızı ziyaret ettim. Ah üstadım, bazen zahiri hadisat insanı çok düşündürüyor. Gayri ihtiyari, ruhu garip ve rikkatle karışık bir ızdıraba düşürüyor. Bu anlarda hayatın kararsızlıklarından mütevellit yes bizi müteessir ediyor. Şefkat ve merhamete hasret çekiyoruz. Üstadım, öyle zannediyorum ki acizleri hayatın ihtilata mecbur eden ahvalinden uzaklaşamadıkça kalbim aramgâh-ı lezzetinde tam bir sükûnu bulamayacak. İnşallah duanızın himmetiyle o anlara da selametle vasıl olacağım. Bu hissiyatımı izah etmek anlaşılmış bir ruh için zayip değil midir? Aziz üstadım, emsal-i kesiresiyle üstadımızın riyaseti altında müşerref olmaklığımızı dilediğim İd-i fıtrınızı tebrik vesilesiyle takdimi ihtiramat eyler, muhterem ellerinizden ve ayaklarınızdan öperim sevgili üstadım. Günahkar talebeniz Zekai rahmetullahi aleyh. Ahiret hemşirelerimden Müzeyyene'nin fıkrasıdır. Sevgili üstadım, 2 aya yakın zamandan beri gelen ahiret kardeşlerle selamınızı alıyorsam da, benim gibi acize bir talebenin sizin her vakit nurlu nasihatlarınızı dinlemeye ihtiyacı olduğundan dolayı Haftaları bütün mahzuniyetle geçiriyorum. Evet, zaman oluyor ki gözlerimden dökülen yaşları nurlu risaleleri okumakla teskin ediyorum. Zaman oluyor, kalbim mütemadiyen ağlıyor. Hele şu mübarek Ramazan, birkaç müfsidin kalbimize saldığı hançerin acısını kalben, bütün gün için için ağlamakla geçiriyoruz. Nihayet aldığım bir haber üzerine yine eskisi gibi ahiret kardeşlerimizin sizi ziyaret etmekten mahrum olmadıklarından memnun oldum. Yalnız mübarek ibadethanenin ve bütün ehli iştiyakın sizin duanızdan mahrum kaldığına çok acıyorum. Hattımın noksanlığı ve zayıflığı dolayısıyla risaleleri yazamadığımdan beni affediniz. Şu zamanlarda dünyayı sevmez olduğumuz halde kurtulamadığımıza çok müteessirim. Issız sahralar, susuz çöller, kimsesiz yerler ruhumuzun meskeni oluyor. Hayalen oralarda dolaşıyoruz. Evet, bir şey arıyoruz. Heyhat, aradığımız gün hem çok uzak hem çok yakın görülüyor. Daha ne kadar bu hal içerisinde çırpınacağız diye feryat eden kardeşlerimizin hissiyatına, bu acize, bu fakire iştirak ediyorum. Acize talebeniz Müzeyyene rahmetullahi aleyh.